Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim gerçekten. Bugün sizlerle birlikte ayakkabı taşıma oyunu oynuyoruz. Şu lifting simülatörün benzeri. Lifting miydi o? Hani bir tane böyle bir şeyler kaldırıyorduk falan. O şekilde bir oyun vardı. Ve bu oyunda onun farklısı, fakat ben biraz ilerlemiş olabilirim bu oyunda. Tamam, kabul ediyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu oyunda nasıl gelişiliyor? Buraları falan ben geçmiştim zaten. Şurada çok iyi kasılıyor. Şurada kasarsanız daha iyi olur. Ama bir dakika, buna yirmi üç bin olmuş. Bir dakika, kaç veriyor ama? on iki veriyor bakın. Burası on iki veriyor fakat buraya gittiğiniz zaman yani on iki ayakkabı hızı veriyor. Fakat buraya gidiyorum. Tabii ki elmas ama e, enerji değeri daha fazla oluyor fakat kaç verdiğine bakmalısınız. Bakar mısınız? iki yüz otuz yedi alıyor bir şekilde. Ama, ama fiyatı fiyat, ama çok güzel veriyor. Bakın yüz yirmi veriyor tek seferde. Çok iyi değil mi? Bakın ben buradakilerden artık üç tane alıyorum ve çok hızlıyım yine de. Ee, bu yüzden ben burada yapmıyorum. Yeni harita açmıştım. Şuradan gidebiliyoruz zaten. Burada Atlantis dördüncü harita. Şurada gördüğünüz gibi buradan da sanırım bunu kaldırabiliyorum. Aynen. İki tane kaldıramıyorum. Aynen. Çünkü bakın kırk beş bin istiyormuş. Benim de daha fazlası yok. Şimdi buradan hemen bakın alıyoruz arkadaşlar. Nasıl? Bakın aldığımız zaman burada beş milyon veriyor. Fakat öncekinde kaç vermişti? Öncekinde daha az verdi. Şimdi ben burada bir otuz milyon yapıp geliyorum. Bu arada petlerimi de göstereyim şu şekilde. Diamond Epic bir tane pet. Sonra şu beş milyon event yerinden. Burada iki tane de diamond şey var. Ben bu diamondları da şey yapmaya çalışıyorum. Neydi? Diamondların da daha ötesi var. Bu yüzden şimdi bundan mesela kaç kere golden yapacağım? beş, beş kere falan golden yapmam lazım. Ee, bir de bunları yapmaya çalışıyordum. Neyse arkadaşlar, bunları yaparız. Şimdi ben otuz milyon yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kırk dört milyon yaptım. Şimdi otuz milyon da geçtim çünkü kolay oldu. Şimdi hemen gidiyorum ve beş milyon event yerinden hemen böyle bir ayakkabı gücü kasacağız. Ayakkabı gücü diyorum ben, nedense bilmiyorum. Yani koşu mu diyelim, ayakkabı gücü mü diyelim bilmiyorum. Şuna enerji diyorum ben ama <laughs> biraz farklıyım ben arkadaşlar. Tamamdır, kabul ediyorum. Hemen burada koşumuzu yapalım. Ayakkabıyla yapıyoruz. Ayakkabıyla umarım bir şey değişmiyor. Bir dakika ya, şunu satayım ben. <laughs> Hem bir şey olacak falan. Evet, şimdi bunu hemen böyle satıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen azalıyor zaten. Ve buradaki sayımız da artıyor ve bunun artmasıyla bizim ayakkabı gücümüz de artıyor. Bakayım. Yani yok, artmamış daha. Ama bir süreden sonra artıyor burası. Evet, böyle böyle gelişiyoruz. Şimdi bakalım kaç olacak son.
Evet, gördüğünüz gibi altmış beş K ayakkabı gücü yaptık. Gerçekten çok iyi bir sayı. Şimdi ise gidip böyle bir beş milyon yapacağım. Zaten bir, bir kere sattığım zaman beş milyon oluyor. Ve beş milyon yapınca da arkadaşlar gidip bir sürü pet alacağım. Ve artık bunu da kaldırabiliyoruz. Fakat bunu kaldırabiliyor muyuz? Hayır. O zaman onu da birazdan kaldırırız. Bakar mısınız? Oha, kaç verecek bakalım. altı milyon mu? Ay pardon, yedi milyon, yaklaşık yedi milyon gibi bir civarda bir şey veriyor. Oha, çok güzel. Ayakkabının tipi de hoşuna, hoşuma gitti. Şimdi hemen pet almaya gideceğim. Şuradan keşke beş milyon event'e de gidebilsek hemen. Fakat maalesef öyle gidemiyoruz. Şimdi böyle koşarak koşarak koşalım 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 ve geldik. Şimdi buradan ben bir sürü pet alıp şunu gökkuşağı yapmaya çalışacağım. Birkaç tane gökkuşağı pet yapmaya çalışacağım. Zaten buradaki çok ucuz oluyor ve bayağı iyi veriyor petleri. Bu yüzden şimdi, e, ben yaklaşık bir on dakika falan buradan pet açacağım. Yaptıklarımı size gösteririm. Arkadaşlar emerald gibi bir şey oldu bu şekilde. Ben bunun bir katını daha yaptım. Evet, maxlanmışız. Maxlamışız şu an bunu. on sekiz veriyor. Benim için çok iyi olmadı ama yeni başlayanlar için falan buradan alırsanız gerçekten çok iyi olur. Benim için çok iyi olmadı. Bu kadar şey emek verdim ve bu gelmesine biraz da üzülmedim değil. O zaman bunları sileceğim ben birazdan. Evet, şimdi devam ediyorum kutu açmaya. Ben beklemediğim bir şekilde sürekli bundan çıktı. Çok şaşırmışım. Bunun bakıyorum ve yirmi dört verdiğini öğreniyorum. Bu yalnız iyi. Gerçekten iyi. Şimdi bu daha havalı gözüktüğü için bunu <laughs> takacağım. Ama yani biraz üzüldüm ya. Yani bu diamond ve bunu sadece golden yapmamla yirmi dört oldu. Allah bilir bunun bu diamond'ı kaç olur, gerçekten çok merak ettim. Fakat biraz imkansız gibi. Ama deni deneyemem bir dakika ya. Hayır hayır, çok zor, gerçekten çok zor. Neyse. Evet, devam edelim. Ben bundan bir tane maxladığım için artık bunlar çöp benim için. O yüzden boş boş hemen sildim bunları. Arkadaşlar ve sonunda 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 bunu da maxladım. Emerald yaptım. otuz altı veriyor. Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Bakar mısınız? Ben yapmışım. Daha da yapmaya çalışıyorum. Daha neden çıkmıyor bundan diyorum kendi kendime. Ama çıkmış ve sonunda sonunda yaptım gerçekten sonunda. Çok mutluyum arkadaşlar. Ve otuz altı veriyor. Gerçekten çok güzel bir rakam. Bana şu hiç çıkmıyor. Neden derseniz çünkü bu bayağı değerli bir şey. Fakat ben bunları çok böyle iyi yaptığım için de çok gerek kalmadı bana. Şimdi bu beş milyonluklardan da artık çıksa da bunları sileceğim.
Şimdi benim yapmak istediğim şey bunu e, şu emerald'den yapmak. Fakat şimdi hiç uğraşamayacağım gerçekten. Artık gidip kasalım. Geldim ve kırk milyon yapıp geleceğim. Fakat ilk olarak çok merak ediyorum. Bakın biraz önce altı nokta elli bir milyon veriyordu. Bakalım bu petler sayesinde kaç verecek? sekiz nokta yirmi iki milyon. Oha, ben yedi nokta böyle beş elli milyon falan olursam. Oha, çok iyi. O zaman ben ım, altmış milyon falan yapıp geliyorum. Evet, seksen beş milyon yaptım ve sizlerleyim. Şimdi hemen siteye gidip buradan geliştireceğiz. Buraya kadar izlediysen umarım videodan keyif almışsındır, sıkılmamışsındır. Ve işte geldim. Yaklaşık bir saat sürecek sanırım. Ve beş saat ben beklerken bakalım arkadaşlar, sonunu merak ediyor musunuz? Sizce kaç gelecek? Hemen videoyu durdurun ve tahmin edin. Hadi bakalım, ben bittiğinde geliyorum. Evet, tahmin ettiniz mi arkadaşlar? Benim tahminimden açıkçası yüksek çıktı. Ben yaklaşık yetmiş üç bin, yetmiş dört bin falan bekliyordum ama seksen altı bine yükseldi. Sizin tahmininiz doğru çıktı mı? Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ve yeni, yeni yer açılmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Oha! Yeni yeri açmışız, haberimiz yok. <laughs> Ve yeni yerdeki hemen petlere bakıyorum. Önceki yerlerdeki petleri hiç beğenmedim biliyor musunuz? Çok kötülerdi. Bakalım buradaki petler umarım güzeldir. Hemen bir para biriktirip deneyeceğim. Zaten kaç liraymış? elli milyon. İyi. Buradakiler büyük bir ihtimal bir kere satmadı. Aa, satamıyorum. Bir dakika, en, en kötüsü bu değil mi? Aa, o zaman ben şurada biraz daha gelişeyim. Kaç istiyorlar? doksan bin. Tamam, yaparız. O zaman ben doksan bin yapıp geleyim. Ve evet, işte doksan binimiz oldu ve hemen buradan bunu giyiyorum ve bir satmada kaç vereceğini çok merak ediyorum. Bence elli milyon verir mi diyorsunuz? Bence elli milyon. Hadi bakalım. otuz milyon da olabilir. Bakalım ve evet. <laughs> on beş milyon. Doğrusu ben de çok abarttım değil mi? Şu sondaki otuz milyon veriyor olabilir belki. Aa, bu elli milyondu. Tamam. Bence bu seferki pet güzel olacak. İnanıyorum. Ve paramız oldu. Hemen geldim ve açtım ve en kötüsü çıktı. Bakıyorum ve beş, beş, beş mi? beş mi? beş mi? Ay kafayı yiyeceğim. Bu petler neden bu kadar çok çok kötü çıkıyor? Of. Neyse o zaman orayı yine hayaller oldu. Buradaki pette. Umarım sonraki pet yedi iyidir. Ama hiç beklemiyorum. Neden bu kadar saçma yapmış ki? O kadar yer atlatıyoruz fakat yani olmuyor. Neyse o zaman ben bir kırk ya da elli bin yapıp geleyim. Ama elli milyon. Da vazgeçtim, yüz milyon. <laughs>
Evet arkadaşlar, paramız oldu.
Evet arkadaşlar, paramız oldu. Şimdi hemen gidelim şöyle. Şöyle. <laughs> Güzel bir şekilde kutusu geliştiriyorum. Sizce kaç olacak? Hemen tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Ee, do ya da yorum şey, biraz öncekini tutturdunuz mu tutturmadınız mı? Bakın birinci, birinci şeye mesela tuttu yazın. Birinci, ikinci yazın öyle. Tuttu mu tutmadı mı yazın, tamam mı? Hadi bakalım. Burayı da alıyoruz böyle. Bakalım kaç çıkacak. Ve evet arkadaşlar, şimdi <laughs> ee, ben birkaç kez yaptım bu arada şu an. İlk gittiğimde ama yüz on iki bin yaptım. Şimdi ise birkaç kere geliştirdim çünkü şunu kaldırmak istiyordum. Bu yüzden ben de o şekilde yaptım. Şimdi isterseniz bunu satalım ve kaç geleceğine bakalım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Bakıyorum. yirmi iki milyon. Oha! Çok iyi. Neyse, sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Hoşçakalın.